Merhaba çocuklar, bugün kesirler konusuna giriş yapacağız. Kesirler. Pay bölü payda şeklinde yazılabilen orantılara kesir denir. Şu aradakinin adı ise kesir çizgisi. Mesela 3 bölü 5, 7 bölü 8, 10 bölü 3 gibi. Bunların her biri kesir demek. Kesir çeşitlerimiz var. Önce basit kesir geliyor. Basit kesir neydi? Payı, yani şu üstteki paydasından küçük olacak. 3 bölü 4. Payı paydasından küçük. 3 4'ten küçük. 5 bölü 13. 7 bölü 16 gibi. Bunların hepsi basit kesir. Bir de eğer payı 1 ise 1 bölü 8, 1 bölü 7, 1 bölü 15. Bunlar da zaten basit kesir ama aynı zamanda bunların bir diğer adı var. Adı üstünde 1 olduğu için birim kesir. Bunlara birim kesir diyebiliriz. Basit kesir payı paydasından küçüktü. Bileşik kesir de bunun tam tersi. Yani payı paydasından büyük olacak. 7 bölü 3. 7 3'ten büyük. 8 bölü 5. 13 bölü 2 gibi. Bunların hepsinin payı paydasından büyük. Ve bir tane daha. Onun adı da neydi? Tam sayılı kesir. Tam olacak başında. 1 tam 4 bölü 5. 2 tam 3 bölü 7. 10 tam 1 bölü 2 gibi. Başında tam varsa bu kesirlere de tam sayılı kesir diyoruz. Kesirler genel olarak bu kadar. 3 çeşit: basit, bileşik, tam. Basitin içinde bir de birim kesir var. Peki bu bileşik kesirle tam sayılı kesir arasındaki ilişkiye bakalım.
Bileşik kesirleri tam sayılı kesire dönüştürelim. Bileşik kesir neydi? Payı paydasından büyük. Mesela 7 bölü 2. 7 bölü 2. Bölü deyince zaten böl ne demek? Bölme işlemi yap. Bölme işlemi. Zaten kesir çizgisi aslında bir işlem. Kesir çizgisi aslında bölme işlemi. 7'yi 2'ye bölerek biz bileşik kesiri şimdi tam sayılı kesire çevireceğiz. 7'nin içinde 2, 3 kere var. 3 kere 2, 6. Bunları bulduktan sonra şu kısma tam kısım diyorum. Bunun paydası 2, burada da 2 var. Payda değişmeyecek. Dolayısıyla yukarıdakine payda ve aşağıdakine de pay. Kaç tam oldu? 3 tam, payda 2 zaten ve geriye de paya da 1 kaldı. Yani 7 bölü 2 aslında 3 tam 1 bölü 2 ile aynı şeymiş. Bir tane daha yapalım. 15 bölü 4. 15'i 4'e böleceğim. Bileşiği tam sayılı kesire çevirmek için. 15'in içinde 4, 3 kere var. 4 kere 3, 12. 15'ten 12 çıkardım. 3. Şu kısma tam, bunun paydası 4. Bu da 4. Zaten payda değişmeyecek. Şuna da pay yazacağım. Kaç tam? 3 tam. Paydası 4, payı da 3. Yani 15 bölü 4 aslında 3 tam 3 bölü 4'e eşitmiş. Şimdi bölme işlemi yapmadan bunu yapmaya çalışalım. 23 bölü 5. Şimdi 23'ün içinde kaç kere 5 var? Bölme işlemi yapmadan sayıyorum tek tek. 5, 10, 15, 20. 4 kere var. Payda da aynı olacak. 20 idi. 20'nin şu yukarıdaki 23 olması için kaç gerekiyor? 3 gerekiyor. Demek ki 4 tam 3 bölü 5 ile aynı şeymiş. 32 bölü 7 olsun. 7, 14, 21, 28. Yine 4 kere var. Payda aynı. 28'in 32 olması için 4. Demek ki 4 tam 4 bölü 7, 32 bölü 7'ye eşitmiş. Bir de bunun tam tersini yapalım. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim.
Şu yukarıdakini alacağım. 4 tam 4 bölü 7. Bu bir tam sayılı kesir. Tam sayılı kesir bileşik kesire çevirirken hemen şu ikisini çarpıyorsun. Üstüne bunu ekliyorsun. 7 kere 4 28. 28 4 daha 32. Payda hiç değişmez. 32 bölü 7 gerçekten de yukarıdakinin aynısı çıktı. Şunu da yapalım. 4 tam 3 bölü 5. Ne yapıyordum? Şu ikisini çarp. 5 kere 4 20. Üstüne 3 ekle. 23 bölü payda hep aynı 5. Gerçekten de bunu da bulmuş oldum. Bileşik kesri tama çevirmek ve tamı bileşiğe çevirmek bu şekilde çocuklar. Kesirlerde genişletme ve sadeleşme yapalım şimdi. Genişletme, sadeleştirme. Genişletmek, büyütmek demek. Ben çarpma işlemi yaparsam sayıyı büyütebilirim. Sadeleştirmek ise küçültmek demek. Ben bölme işlemi yaparsam sayıyı sadeleştirebilirim. Yalnız hem genişletirken hem de sadeleştirirken dikkat etmem gereken şey, payını ve paydasını aynı sayıyla işleme sokacağım. Diyelim ki 2 bölü 5'i 3 ile genişletelim. Hem payı hem de paydayı ikisini de 3 ile genişletiyorum. Yani çarpıyorum. 3 kere 2 6, 5 kere 3 15. Yeni bulduğum kesir 6 bölü 15. İlk kesirim 2 bölü 5'ti. 2 bölü 5 ile 6 bölü 15'in arasına da eşittir işareti koyarak bu iki kesir denk kesirdir diyorum. 3 bölü 7'yi 5 ile genişlet. Hem payı hem de paydayı verilen sayıyla çarpıyorum genişletmek için. 3 kere 5 15, 7 kere 5 35. Yeni kesirim 15 bölü 35 oldu. Yani 3 bölü 7 eşittir 15 bölü 35. Ve bu kesirlerde ne kesirler? Denk kesirler. Ve sadeleştirme yapalım.
15 bölü 25. Neyle sadeleştireceğimi benim bulmam gerekiyor. Bölünebilme kurallarına bakarsak sonu 5 ile biten sayılar 5'in katıdır. 5, 10, 15, 20, 25. Hem yukarıyı hem de aşağıyı aynı sayıyla bölüyorum ki bu kesiri ikisini de 5 ile bölüyorum. 15'i 5'e böldüm 3, 25'i 5'e böldüm 5. Yani 15 bölü 25 3 bölü 5 ile denkmiş. Zaten 3 bölü 5'in 5 katını alsaydım hem payı hem de paydayı 5 ile çarpsaydım 5 kere 3 15, 5 kere 5 25, yani genişletmiş olurdum. Bunun tam tersini elde etmiş olurdum. 16 bölü 30, 40, 32 olsun hadi. 16 bölü 32. İkisi de çift sayı değil mi? Eğer aklımıza bunlar 16'nın katı olduğu gelmezse çift sayılar 2'ye bölünür. Önce bir 2'ye bölerek başlayabilirim işlemime. 16'yı 2'ye böldüm. 8. 32'yi 2'ye böldüm. 16. Yine aklıma bu ikisinin de 8'in katı olduğu gelmezse yine 2'ye bölmek de gelebilir veya 2'den sonra çift yine bunlar acaba 4'e de bölünür mü diye düşünebilirim. Evet, 4, 8, 12, 16. Bu 2 olur, bu 4 olur. 2 ve 4 zaten çift sayı deyip tekrar 2'ye bölerim. 1 bölü 2. 16 bölü 32. İkisi de zaten 16'nın katı. 16, 16'nın bir katı. 32 de 16'nın 2 katı. Bu şekilde tek tek düşünerek uzun yoldan da yapabilirim. Önce 2'ye bölerek defalarca. Eğer aklıma gelirse tek seferde de bitirebilirim. Ama dikkat etmem gereken şey şu en sade halini bulmam gerekecek. Yani artık daha fazla bölünemeyecek hale getirdim ben bunu. 1 bölü 2 daha aynı sayıya bölünemez. Sadeleştirme ve genişletme de bu şekilde.